Tabutu bize getirdiler. Apartmandakiler korkuyor diye. Bu ürünler de yine bizim çöpten topladığımız, herkesin atmış olduğu bu dijital kumaşlarla evin bir köşesinde çok dekoratif bir ürün olabiliyor. Bu işi işte biz hobi amaçlı başladım. Ben bir tane dolap aldım. Baktım internette birkaç video seyrettim. Eskitme yapıyorlar. Dedim bir tane iki tane yapayım, kendime yapayım. Daha sonra o sırada bir de işten ayrılmıştım. Ufak bir atölye yapayım, kendim çalışayım dedim. Baktım çok da güzel işler çıkıyor. Hoşuma da gitmeye başladı. Biraz daha büyütelim derken ben bunu internete koydum. Instagram'da biraz reklam yapınca da insanlar benim ürünümü de yapar mısın dediler. Sizinkini yapalım, onu yapalım falan derken bu sefer bütün Eskişehir halkına hizmet etmeye başladık. Bütün ürünlerini, bütün evinde ne kadar mobilyası varsa, mutfağı varsa yapmaya başladık. Bu sefer bizim hobiden daha fazla bir iş olmaya başladı. Kendimize işte gelen ürünleri alıyoruz, burada yapıyoruz. Güzel şeyler çıkıyor. Onları kendimize ayırıyoruz. Müşterinin kendi ürünlerinden beğendiklerimiz olursa istiyoruz. Verirlerse bizim oluyor o saatten sonra. Şimdi biz zaten ürünlerin çoğunu çöpten topladıklarımız var. Hurdacı arkadaşlarım, bizim bu işi yaptığımız bilen arkadaşların getirdiği ürünler var. Daha sonra bazı belediyede çalışan arkadaşlarımız atılan ürünleri bize getiriyorlar. Biz onları hayata döndürüyoruz tekrar. Yapıyoruz, buraya koyuyoruz ürünleri ve o şekilde insanlara sunuyoruz. Tabii çoğunu da satmak istemiyoruz. Çünkü burada yaptığımız zaman çok güzel oluyorlar. Eski halinden çok daha iyi hale geldikleri için vermek istemiyoruz ama tabii bir şekilde de gelir elde etmek gerekiyor. Onları çok da üstüne kar koymadan satıyoruz. Burada da bir şekilde çarkımız dönmüş oluyor. Bize ne kadar farklı ürün gelirse biz o kadar farklı bir şeyler çıkartmaya çalışıyoruz. Bize beşikte geliyor, onu da farklı yapıyoruz. Dediğim gibi bu şekilde adam da isteyen oluyor, onu da yapıyoruz. Kimse bir şey istemese biz kendimiz bir şeyler çıkartarak o üründen ne çıkacağını ortaya çıkartarak koyuyoruz buraya ve burada satışı oluyor. Çoğunu da satmak istemiyoruz ama maalesef alıyorlar. Biz bir şey yaptığımız zaman o, ya bundan bu yapılıyor muymuş? Biz mesela sandıklardan şey yapmıştık, burada bir çiçek sepeti yapmıştık. Aa, çok beğenildi, herkes ondan istedi ama o kadar sandık bulamadık bu sefer de. O beğenildiği zaman çok mutlu oluyoruz. Yapıyoruz, satıyoruz. Eski geri dönüşüm bizim. Oradan topluyoruz, çöpten alıyoruz. Geçerken ben arabayı durdurup çok çöpten ürün aldım. Çok beğendiğim ürünler oluyor. Alıyorum buraya, getirdiğim gibi de satılıyorlar. Bazı ürünlerde bazı müşterilerimize verdikleri ürünleri geri bile istediler. Biz yaptıktan sonra takip ettikleri için sayfada gördüler ve bunu ya tekrar verir misin bize, bizim olsun, çok güzel olmuş, biz bu kadar beklemiyorduk diye geri isteyen oldu. Hatta ben bir bacağı kırık bir sandalye bulmuştum. Çöpte durdum, aldım. Koydum arabaya, buraya getirdim, ayağını tamir ettim. Daha kapının önüne koydum, bir müşterimiz geldi. Dedi ben bunu almak istiyorum, bu çok güzelmiş. Dedim hani onu satmıyoruz, daha işlem görmedi işte, biraz daha yok illa alacağım diye zorla o gün gitmedi dükkandan ve onu satın aldı. Geri dönüşüm aslında ülkenin ihtiyacı olan bir şey. Ürünleri atmak bir şey değil. Yani bunu herkes yapabilir. Ben yapabiliyorsam 2 senedir yapıyorum. Herhangi bir eğitim olmadan araştırarak biraz bir yetenekle yapabiliyoruz.
Bunu herkes yapmalı bence. Evinde insanlar yapmalı, atölye açıp yapmalı. Her şey atmak değil. Biz mesela bir ürüne baktığımızda ne olabilir, nasıl değişebilir bunları fark edebiliyoruz ki bunu herkes fark edebilir. Sadece bakış açısını değiştirecek, o kadar. Atmak çözüm değil. Alın, yapın, koyun. Biz burada yaptığımız zaman çok para verip almak istiyorlar. Halbuki onların attığı bir ürün bu. Bir arkadaşımızı yanımıza aldık. O bu derken biz 6 kişilik bir istihdam sağladık Eskişehir'de. Hem insanlara faydamız oldu hem geri dönüşüm yapmış olduk böylelikle. Ya biz büyümekte değil aslında amacımız, maksat faydamız olsun, şehrimize olsun, burada yapalım. Hayır, bu işi öğrenmek, yapmak isteyenler olursa faydamız olur, gelirler, bize öğretiriz, söyleriz. Böyle yapılıyor, şöyle yapılıyor. Bildiğimiz kadarını gösteririz, bilmediklerimizi de hep beraber gider bir yerden öğreniriz. Yani bu ürünü de bize Tepebaşı Belediyesi verdi, sağ olsunlar.
Kumaş parası isteyecek muhtemelen.
Sağlığa da zararsız, çocuk oyuncaklarında bile kullanılabiliyor bu boyalar.